Evet arkadaşlar, şimdiki dersimiz cebirsel ifadelerde çarpma işlemi. Toplama işlemini gördüğümüzde arkadaşlar e, ne yapıyorduk? Yalnızca benzer olan terimleri buluyor ve bunların katsayılarını kendi aralarında toplayıp çıkarıyorduk. Çarpma işleminde yapmamız gereken şey ne? Burada benzer terimlerle ilgili yapacağımız herhangi bir şey yok. Arkadaşlar burada yapacağımız tek şey bilinenleri, ki bildiğimiz sabit sayılar, örneğin şuradaki iki çarpı eksi üç x, iki sayısı ile eksi üç x terimini çarpıyormuşuz. Burada arkadaşlar bildiklerimiz gördüğünüz gibi iki sayısı ve eksi üç bilinenlerdir. X ise bilinmeyendir. Buna göre yapmamız gereken şey ne? Bilinenler ve bilinmeyenleri kendi aralarında çarpacakmışız. Örneklendirecek olursak iki sayısı ile eksi üç x terimini çarpacağız. En basit örneğimizden başlayalım. Sonra zorlaştırarak devam edeceğiz. Arkadaşlar iki sayımızın işaretinin artı olduğunu daha önceden gerekçesiyle birlikte açıklamıştık. Buna göre arkadaşlar yapmamız gereken şey nedir? Öncelikle artı iki ile eksi üç sayılarını çarpmak. Tabii ki biliyorsunuz ki artı iki ile eksi üçün çarpımı eksi altıdır. Ardından ne yapacağız? Hocam burada bilinmeyen bir terim yok diyorsunuz. İşte böyle bir durumda arkadaşlar, eğer çarpacağımız ifadeler arasında sadece bir tanesinde bilinmeyen varsa bulmuş olduğumuz sonucun yanına bu bilinmeyenimiz yani x'i getirmektir arkadaşlar. İşlemimizin sonucu sadece bu. Bu kadar basit. Diğer örneğimiz neymiş arkadaşlar? Eksi beş çarpı eksi iki x kare. Ne yapmamız gerektiğini biraz önce söylemiştik arkadaşlar. Bilinen sayıları kendi aralarında önce bir kere çarpalım. Yani eksi beş ile eksi ikiyi öncelikle çarpıyoruz arkadaşlar. Ne dememiz gerekiyor? Eksi beş ile eksi ikinin çarpımı artı ondur. Sonra arkadaşlar birinci ifademizde bilinmeyen bulunmadığına göre ikinci ifademizde bulunan bilinmeyeni aynen sonuca getiriyoruz arkadaşlar. Yine işlemimizin sonucunu gayet basit bir şekilde elde etmiş olduk. Peki hocam işte bir sayı ile gördüğünüz gibi bir cebirsel ifadeyi toplam halinde veya fark halinde bulunan terimleri çarpacağımız zaman ne yapacağız? Arkadaşlar böyle bir durumda parantezin dışındaki ifadeyi parantezin içindeki her bir terim ile ayrı ayrı çarpmalıyız. Yani eksi üç ile önce iki x'i sonra da eksi üç ile artı dördü çarpmalıyız arkadaşlar. Bu durumda öncelikle yapacağımız şey eksi üç ile artı ikiyi çarpıyoruz. Eksi altı sonucunu buluyoruz. Ardından ne yapıyorduk arkadaşlar? Eksi üçün yanında herhangi bir harf olmadığına göre ikinin yanındaki x'i aynen getiriyoruz. Sonra yapacağımız işlem eksi üç ile artı dördü çarpmaktır. Eksi üç ile artı dördün çarpımı da arkadaşlar eksi on iki olarak buluyoruz.
Bir diğer işlemimiz yine biraz önceki örneğimize benzeyen dört ile eksi iki x artı iki cebirsel ifadesinin çarpımıymış. Burada yapacağımız şey artı dört ile eksi x'in katsayısı olan neydi arkadaşlar eksi x'in katsayısı? Biraz önce de söylediğimiz gibi burada katsayı bölümünde herhangi bir sayı bulunmadığından bunun katsayısını eksi birmiş gibi düşünüyoruz. Bu durumda artı dört ile eksi birin çarpımı eksi dörttür diyoruz ve yanına x'i getiriyoruz. Ardından artı dört ile artı ikiyi çarpıyoruz ve sonucumuzu artı sekiz olarak yazıp elde ediyoruz. Hocam iki farklı terimi aynı harflerin bulunduğu iki farklı terimi birbiriyle çarparken ne yapacağız? Arkadaşlar burada öncelikle bir kere işin içinden şu katsayıları çarparak çıkaralım. Yani katsayılarımız olan beş ile üçün çarpımı on beştir yazıyorum. Sonra hani biraz önce yaptığımız işlemlerde bu terimlerin sadece bir tanesinde harfli ifade olduğu için bunun aynısını getirmiştik. Ancak burada gördüğünüz gibi her iki terimde de harfli ifadeler var. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar birbiriyle aynı olan bu harfli ifadeleri çarparken şu şekilde bir açıklamaya ihtiyaç duyuyorum. Daha önceki bilgilerimizden yararlanarak üç sayısı ile üçün çarpımını daha farklı olarak, daha kısa olarak nasıl ifade ediyorduk? Bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımı demek, bu sayının karesi demekti arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Yani üç ile üçün çarpımı üçün karesi olarak ifade edilebileceğine göre o halde x ile x'in çarpımı da x'in karesi şeklinde ifade edilebilir. Aslında burada yaptığımız şey şudur arkadaşlar. üç ile üçü çarptığımızda birinci üçü üçün birinci kuvveti, ikinci üçü de üçün birinci kuvveti olarak düşünüyoruz ve aynı tabanlar olduğuna göre, yani çarptığımız sayılar her ikisi de üç olduğuna göre tabana öncelikle üçü yazıyoruz. Ardından üstleri kendi aralarında toplayıp yazdığımız tabana üs olarak getiriyoruz. Burada da arkadaşlar x ile x'i çarptığımızda x'in birinci kuvveti ile x'in yine birinci kuvvetini çarptığımızda anlamamız gereken şey neymiş? Aynı sayılar, aynı ifadeler çarpıldığına göre tabana her ikisinde de ortak olan x'li ifadeyi getiriyoruz ve üst kısmına ise her iki üslü ifadede de bulunan üstleri toplayarak yazıyoruz. O halde buradan yola çıkarak örneğimize tekrar geri dönersek, katsayıları çarpıp kendi arasında on beş sonucunu bulduğumuza göre sonra da bu harfli ifadeleri kendi aralarında çarpıyoruz. X ile x'in çarpımı diyoruz. Burada x'in üssü nedir arkadaşlar? birdir. Burada x'in üssü de bir olduğuna göre x üssü bir ile x üssü birin çarpımı diyoruz. X üssü ikidir diyoruz arkadaşlar. Ve işlemimizin sonucunu bu şekilde elde ediyoruz. Bir diğer örneğimizde şöyle açıklayalım.
Arkadaşlar eksi iki x kare ile iki x küp terimlerini çarpacağımız zaman öncelikle bir kere eksi iki ile artı iki katsayılarını kendi aralarında çarpıp önce bir kere eksi dört sayımızı elde ediyoruz. Ardından harfli ifadeleri çarpacağımız zaman aynı türden harflerin üstleri kendi aralarında toplanacağından ne yapmam gerekiyormuş? Burada da x'li bir ifade var. Burada da x'li bir ifade var. Her ikisinde de aynı bilinmeyen olduğuna göre x'lerden bir tanesini sonuca getiriyorum ve ardından her iki bilinmeyenin üstlerini topluyorum. iki, üç daha beştir diyorum ve işlemin sonucunu eksi dört x üssü beş olarak buluyorum arkadaşlar. Şimdi de öğrencilerimiz tarafından görüldüğünde çok daha zor olarak algılanan türden sorulara çözmeye geldi sıra. Gördüğünüz gibi iki farklı cebirsel ifade x artı üç ve eksi iki x artı bir ifadelerini çarpacağız. Şimdi bu tür ifadeleri çarparken arkadaşlar birinci parantezdeki terimleri ikinci parantezdeki terimlerle çarpacağım. Öğrencilerimiz şu yanılgıya düşebiliyorlar. Birinci parantezdeki birinci terim ile ikinci parantezdeki birinci terimi ve birinci parantezdeki ikinci terim ile ikinci parantezdeki ikinci terimi çarpıp işlemi sonuçlandırabiliyorlar. Bu yanlış bir uygulamadır arkadaşlar. Olması gereken şudur. Birinci parantezdeki birinci terim ile ikinci parantezdeki her bir terimi ve birinci parantezdeki ikinci terim ile ikinci parantezdeki her bir terimi ayrı ayrı çarpmaktır arkadaşlar. Yapmamız gereken işlem. Şimdi yapmamız gereken işlemi uygulayalım. Ne yapacaktık? Önce x ile eksi iki x terimlerini çarpacağız. Birinci terimimizin katsayısı neydi arkadaşlar? Artı birdi. İkinci parantezimizin katsayısı da eksi iki olduğu, eksi iki olduğuna göre artı bir ile eksi ikinin çarpımı diyoruz arkadaşlar. Tabii ki nedir? Eksi ikidir. Öncelikle eksi iki yazıyoruz. Ardından sıra nereye geldi? Sıra harfleri çarpmaya. Arkadaşlar x ile gördüğünüz gibi burada da yine aynı şekilde aynı harfimiz olan x'ten var. Aynı harfleri çarparken ne yapıyorduk arkadaşlar? Her iki harfin de kat, pardon kuvvetlerini topluyorduk. İkinci terimimizde gördüğünüz gibi üs birdir. Birinci terimimizde üs bir olduğuna göre o halde aynı harfi yazıyor. Yani x'i yazıyor ve üsleri daha önceki dersimizde ifade ettiğimiz gibi topluyoruz ve x'e iki olarak arkadaşlar bu üssümüzü yazıyorduk. Şimdi yapmamız gereken şey ne? X ile artı biri çarpmak. Katsayıları çarpalım. Artı bir ile artı birin çarpımı artı birdir diyoruz arkadaşlar. Ancak tabii ki katsayımız bir olduğunda biri arkadaşlar buraya katsayı olarak yazmıyoruz. Burada x artı üç, Cebirsel ifadesinde x'in katsayısı olan artı birin x'in önüne yazılmadığı gibi. Yani katsayımız bir olduğunda arkadaşlar bunu yazmayız. Peki x ile biri çarptığımızda katsayılarımızı çarptık, bulduk. Harflerimize bakıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi x harfimiz var. Ancak ikinci terimimizde çarpacağımız artı birin yanında harfli bir ifade yok. Bu durumda ne yapıyorduk? Birinci terimimizde bulunan x'i aynen buraya getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi sırada ne var? Şimdi de sırada artı üç ile hem eksi iki x'in hem de artı birin çarpılması var arkadaşlar. Önce katsayıları çarpıyoruz. Artı üç ile eksi ikinin çarpımı diyoruz arkadaşlar. Tabii ki nedir? Eksi altıdır. Biraz önce söylediğimiz gibi artı üçün yanında harfli bir ifade olmadığına göre o halde eksi ikinin yanındaki harfli ifademizi alıp işlemin sonucuna yani eksi altının yanına ekliyoruz. Son olarak ne yapacağız arkadaşlar? Artı üç ile artı bir sayılarını çarpıyorum ve sonucu artı üç olarak buluyorum. Evet. Şimdi işlemimizi sonuçlandırmış durumda mıyız? Hayır. İşlemimizi sonuçlandıramadık. Neden? Çünkü bulduğumuz sonuçlar arasında benzer terimler var. Arkadaşlar benzer terim neydi? Bunu tekrar etmiş olalım. Benzer terim aynı bilinmeyenden ve aynı bilinmeyenin aynı kuvvetinden oluşan terimlerdi. Gördüğünüz gibi bu ifadelerimizde benzer terimler artı x ve eksi altı x terimleridir. Şimdi ben tabii ki bunları kendi aralarında toplayacağım ancak eksi iki x kare ve artı üç terimlerinin benzeri yok. Peki bunları ne yapacağım? Bunlar arkadaşlar eşitliğin sağ tarafına aynen olması gereken sırayla getiriyorum. Yani önce bir kere eksi iki x kareyi yazıyorum. Sonra katsayı pardon harfli ifadesi x olan terimleri yani benzer olan terimlerin katsayılarını topluyorum. Artı bir ile eksi altının toplamı diyorum arkadaşlar nedir? Eksi beştir. Tabii ki bulduğum sonucun yanına x harfini getiriyorum. Son olarak en sonda bulunan gördüğünüz artı üç sayısını da işlemin sonucu, sonucuna ekleyerek işlemi bu şekilde sonuçlandırmış oluyorum. Gördüğünüz gibi çok da zor olmayan gayet basit bir şekilde çözülebilecek bir sorudur. Arkadaşlar ikinci sorumuz yine buna benzer bir soru. Yapmamız gereken şey neymiş? Birinci terimimiz olan üç x ile ikinci terimimiz olan eksi x ve eksi altıyı ayrı ayrı çarpmak ve birinci parantezimizdeki ikinci terim olan eksi iki ile ikinci parantezdeki eksi x ve eksi altıyı ayrı ayrı çarpmak. Buna göre arkadaşlar şimdi başlayalım işlemimize. Birinci katsayımız artı üç, ikinci katsayımız eksi bir olduğuna göre artı üç ile eksi birin çarpımı eksi üçtür diyoruz.
X ile x'in çarpımı diyoruz arkadaşlar. X karedir. Şimdi ne yapacağız? üç x ile eksi altıyı çarpacağız arkadaşlar. Katsayıları çarpalım. Artı üç ile eksi altının çarpımı eksi on sekizdir diyoruz. Gördüğünüz gibi eksi altının yanında harfli bir ifade olmadığına göre birinci terimimiz olan üç x'in harfli ifadesini yani x'i eksi on sekizin yanına direkt getiriyoruz. Şimdi ne yapacağız? Şimdi de sırasıyla eksi iki ile eksi x'i ve eksi altıyı çarpacağız arkadaşlar. Önce katsayıları çarpalım. Eksi iki ile eksi birin çarpımı diyoruz arkadaşlar. Artı ikidir. Tabii ki ne yapmamız gerekiyordu? Buradaki harfli ifademiz olan x'i bulduğumuz artı iki sayısının yanına ekliyoruz. Son olarak eksi iki ile eksi altının çarpımı diyoruz arkadaşlar. Nedir? Artı on ikidir. Biraz önce söylediğimiz gibi bulduğumuz sonuçta benzer terimlerimiz varsa bu benzer terimleri kendi aralarında toplayarak işlemimizi sonuçlandırmalıyız. Yani bulduğumuz işlemimizin en sade hali değildir. En sade hali bulmak için arkadaşlar öncelikle bir kere tabii ki işlemin sonucunu bozmadan eksi üç x kare ifadesini buraya getiriyorum. Ardından eksi on sekiz ve artı iki sayılarının toplamı diyorum. Eksi on altıdır ve bu bulduğum sayının yanına bilinmeyenimi yani x'i ekliyorum. Ve son olarak bilinen artı on iki sayımı da işlemin sonucuna ekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de farklı türden örnekleri çözelim. Gördüğünüz gibi ne yapıyormuşuz? iki ile x artı bir terimini çarpıyormuşuz. Pardon, cebirsel ifadesini çarpıyormuşuz. beş ile de x eksi üç cebirsel ifadesini çarpıyormuşuz. Sonra bunları topluyormuşuz. Öğrencilerimiz bazen bu tür işlemlerle karşılaştığında önce iki katsayısı ile buradaki iki sabit sayısı ile beş sayısını topluyorlar. Arkadaşlar bu işlem bizi yanlış bir sonuca götürecektir. Neden? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki işlem önceliğine göre çarpma işlemi yapılmadan toplama işlemi yapılamaz. Bu nedenle önce bir kere iki sayısını birinci parantez, beş sayısını da ikinci parantezdeki her bir terim ile ayrı ayrı çarparak bu sayıları öncelikle parantezin içindeki ifadelere dağıtmalıyız. Sırasıyla ikiyi önce x ve bir ile sonra da beşi x ve eksi üç ile çarpacağım. Buyurun başlayalım. iki ile x'in çarpımı nedir arkadaşlar? Sabit, hemen direkt yazıyorum. Tabii ki nedir? iki x'tir diyorum. Sonra iki ile artı birin çarpımı. Arkadaşlar artı iki ile artı birin çarpımının artı iki olduğunu Hepimiz biliyoruz tabii ki. İşi uzatmaya gerek yok. Şimdi ikinci kısma geldiğimizde öğrencilerimiz şöyle bir yanılgıya düşebiliyorlar. Hocam şimdi bu birinci kısmı doldurduktan sonra öndeki, yani beşin önündeki artı işaretini koyup da beş ile içerideki terimlerimi ayrı ayrı çarpmalıyım şeklinde düşünceye sahip olabiliyorlar. Arkadaşlar yapmamız gereken işlem şudur. Bakın bu bizi yanlış bir sonuca götürür. Yapmamız gereken beş sayısını aradaki işaretle birlikte içerideki terimlerin her biriyle ayrı ayrı çarpmak. Yani yapmam gereken artı beş ile x'in çarpımı artı beş x'tir demeliyim. Ardından artı beş ile eksi üçün çarpımı eksi on beştir demeliyim. Peki arkadaşlar işlemimizi sonuçlandırdık mı? Tabii ki hayır. Artık biliyorsunuz ne yapmalıyız? İşlemin en sade sonucunu bulmak için benzer terimleri kendi aralarında toplamalıyız. Burada benzer terimlerimiz nelerdir? iki x ile beş x benzer olduğundan birer çizgiyle gösterdim. Artı iki ile de eksi on beşi kendi aralarında toplamam gerektiğinden bunları da ikişer çizgiyle gösterdim. Peki şimdi bu benzer terimleri toplama işlemine geçelim artık. Arkadaşlar iki x ile artı beş x'in toplamı nedir? Artı iki ile artı beşin toplamı yedidir diyorum. Ve bulduğum sonucun yanına her ikisinde de ortak olarak bulunan x harfini getiriyorum. Sonra da artı iki ile eksi on beş sayılarının toplamı diyorum. Tabii ki ne olmalıdır? Eksi on üç olmalıdır. Aynı işlemi bir diğer örneğimizde de uygulayalım. Şimdi yapmamız gereken şey neymiş? Artı dört ile önce x'i sonra da eksi ikiyi çarpacağım. Sonra da eksi üç ile iki x'i ve artı ikiyi çarpacağım arkadaşlar. Başlayalım. Artı dört ile x'in çarpımı diyorum nedir? dört x'tir. Peki artı dört ile eksi ikinin çarpımı nedir arkadaşlar? Eksi sekizdir. İşlemimizi sonuçlandırmadık. Sadece birinci bölümünü yaptık. İkinci bölümünü yapmak için söylediğimiz gibi eksi üç ile iki x'i çarparak başlamalıyız işleme. Eksi üç ile iki x'in çarpımı nedir arkadaşlar? Eksi üç ile ikinin çarpımı eksi altıdır demeliyiz. Ve eksi ikinin yanında bulunan x harfini bulduğumuz sayının yanına eklemeliyiz. Şimdi ne yapacağız? Eksi üç ile artı ikiyi çarpacağız. Arkadaşlar işlemin sonucu ne olur? Eksi altı olur. En sade hali bulmak için yine arkadaşlar gördüğünüz gibi benzer terimlerin altlarını aynı sayıda çizgilerle gösteriyorum ve aynı sayıda çizgilerle gösterilmiş olan terimleri kendi aralarında topluyorum.
Yapmam gereken şey nedir? dört x ile eksi altı x'in toplamında artı dört ile eksi altının toplamı eksi ikidir diyorum, yanına x'i getiriyorum. Sonrasında ise eksi sekiz ile eksi altının toplamı nedir diyorum. Bu işlemin sonucu da eksi on dörttür diyorum ve sizlere diyebilirim ki cebirsel ifadelerle çarpma işlemi işlemlerden de örneklerden de gördüğümüz gibi aslında çok daha kolay ve basit, anlaşılabilir, gözünüzü korkutmaması gereken işlemlerdir. Kolaylıklar diliyorum.